Çok Livakovic eleştirisi de gördüm bu arada. Ben neden olduğunu çok algılayamadım. Şimdi golleri düşününce yani
İkinci gol için belki uzaktan. Ya o eleştirilebilir.
ama ikinci golde de adam ip gibi köşeye vuruyor.
Köşeye vurdu, evet.
Bir de ayağını çekiyor.
Ya Samet yine bu arada galiba.
Kim çekmişti ya? Samet ayağını çekiyor stoper.
Ayağını çekiyor değil. Bu arada mesela ona daha çok takıldım ben.
Ayağını çeken biri var.
Ayağını çeken Samet mi bilmiyorum da Samet'e o konuda şurada takıldım. Mesela 1 ve 3. golde bariz hatası var zaten. Birisinde kolay geçiriyor.
Hı hı.
3'te zaten pas hatası yapıyor. Ama ikinci golde de temel stoper prensibini yerine getirmiyor. Stoper nedir? Şut atılırken topun önünde büyür. Çok iyi stoperler hatta siper olur şöyle kayarak, yatarak topun önüne gelirler.
Hı hı.
Hadi onu yapamıyorsun. Yüzün topa bakar. Toptan kaçmazsın yani. Yüzün topa bakar. Siper olursun, büyürsün. Kollarını bir birleştirip. Samet yan çıkıyor topa.
Evet evet.
Yan çıkıyor ve zıplıyor. Zıplamak ne yani? Zaten ayak üstüyle vuracağı belli. Yani senin üstünden gidip free kick gibi üstünden gidip kaleye inmeyeceği belli o topun. Yani topun gelişine vuracak yani.
Niye zıplıyorsun yani?
Top sana çarpması gerekir. Zıplayıp bir de yan yani.
Refleks olur.
Çok, çok amatörce.
Bilinçli bir duruş yok. Zaten o yan dönmesi de Samet muhtemelen yan döndüğü için kapatamadı.
Evet, o Samet'ti.
Berat'ın vuruşu köşeye gidiyor. Yani ben yine orada Livakovic'e büyük bir şey yazamam. Ama burada Samet'in ama üçüncü tamamen mental olarak bittiğini yani kendi de biliyor. Bence birinci golle kaldı. Bence savunmacıların, kalecilerin en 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 önemli. Yani ben oyuncu alırken bakacağım ilk şey dağılıyorum abi. Yani belki 30 maç iyi oynamıştır. Bir maçta bir hatadan dağıldıysa ben ona eksi not yazarım yani. Çünkü büyük takımda affedilebilir şeyler değil onlar. Yani çünkü bir maçı tek başına bir oyuncunun vermesi başka bir şey. Ve Samet'in mesela böyle bir Adana Demir'de böyle bir maçını hatırlıyorum. Şu an tam maçı hatırlamamakla birlikte en çok sıkıntı yaşadığım maç bir Fenerbahçe maçında da böyleydi. Bir tane daha var. Yani yaşamadığı, görmediğimiz tarz bir maç değildi.
Hı hı.
Bu tarz maçlar oynadı.
Evet.
Ya nasıl oluyor da ama işte mental olarak ayakta kalman lazım. Dördüncü stoper olarak tutmak bir şeydir. Kontrat yapıldığı için. Ama belki de burada Jorge Jesus biraz ihalenin kalacağını düşünüyorum. Çünkü abi yabancı hocaya yerli stoper aldırmayacaksın. Yabancı hocaya yerli stoperi tamamen sen ne diyorsan o olmaması lazım. Bir süzgeçten geçmesi lazım. Yerli oyuncu alırken hani hocayı mutlu edelimden başka bir şey oluyor. Yani bu sene ne sirayet ediyor? Yerli oyuncu kolay gitmiyor çünkü. Yabancı oyuncunun piyasası. Arao.
Hı hı.
Jorge Jesus aldırdı. Ay ay yolları ayırmak istedin. Suudi Arabistan'la görüştü, Yunanistan'la görüştü. Samet'le yolları ayırmak istedin. Kimle görüşeceksin yani? Yani bedava geri vermen lazım Adana Demir'e ya da başka bir yere.
Evet.
O yüzden yerli oyuncu alırken çok daha güvenli almak gerekiyor. Böyle bir anı benim Galatasaray'dan çok benzer bir bilgim var. Salih Dursun abi. Salih Dursun'u Mancini inanılmaz istiyor.
İşte anlatıyorlar, yapmayın etmeyin, hani çok ideal bir oyuncu değil falan. Mancini tall and strong diyormuş. Tall and strong.
Hı.
Beğenmiş. Güçlü, uzun. Oynatacak üçlü savunmada. Geliyor oyuncu. Aradan belli bir süre geçiyor. O da vazgeçiyor, oynatmıyor yani. Ama Galatasaray 3 milyon euro ödedi yani o dönem.
Evet.
Bazen yabancı oyuncuların dediğim gibi bu tarz tercihlerine anlık kanabileceği bir iki özellikle oyuncu istemesine şey yapmamak lazım. Kanmamak gerekiyor. Samet yerine başka bir dördüncü alternatif tutsan bambaşka bir rahatlık seviyen olurdu.
Evet.
Tabii burada Fenerbahçe'nin de aşırı talihsiz olduğunu söylemek lazım. Luan Peres de yok abi. Yani Luan Peres de arada, yani Luan Peres düzenli oynamadığı için unutuldu.
O kafadan gitti. Evet.
Luan Peres de kafadan gitti. Yani 4 tane ilk 4 stoperin yok yani aslında.
Hatta Luan Peres de başlamıştı yani. Hı.
Yani Luan Peres de onu da 4. stoper diyoruz da ben de hep 4 diyordum.
Evet.
Öyle böyle 5. stoper aslında Samet. Bayağı sol stoperde Djiku, Luan Peres, BKO, Serdar Aziz. Ya dünyanın hangi takımına gidersen git sorun yaşarsın yani 4 stoperin yoksa sorun yaşanır.
Tabii canım.
Önemli olan buna nasıl bir çözüm getirileceğiydi. Biraz yaratıcı bir şey yaratıcı bir çözüm getirmek gerekiyordu ama bence yine günün sonunda Fred yerine Zajc oynatmak çok çok daha etkili.
Çünkü çok abi çok görülüyordu ya. Yani çünkü bak oyunu aldığım maçlarda görülüyordu. İki gol attı Avrupa maçında. Ben söyledim mesela oyunu en bozan aktörlerin başında Fenerbahçe'nin bu sezonki oyununu bozan oyuncuların başını Miha Zajc çekiyor, uymuyor çünkü. Yani Fenerbahçe'nin oyununda oyun kurulurken kendisini unutturan, yayın orada bekleyip topun gelişine vuracak 8 numara yok yani öyle bir oyun yok Fenerbahçe'de şu anda. Ha dediğin gibi Zajc'ı kullanıyorsan başka bir oyuna geçiş yapıyor olman lazım. Onu ön planda çıkartacak. İki tane altı kullanırsın. Zajc'ı forvet arkası gibi kullanırsın. Yani başka bir oyuna geçiş yaparsın. Bu arada bu maçın öncesinde farklı, yaratıcı, daha böyle beyin fırtınası yapılmış bir şekilde çözüm bulunamadığı bir gerçek. Maçın akışı içerisinde bulunamadı abi. Mesela işlerin yolunda değilken 46'da hiç oyuncu değişikliği olmaması, 70'lere kadar beklenmesi
Aa evet, korkunç. Bak ben sana söyleyeyim, 48'de maç 3-0.
hala bekleniyor.
Değişiklik ne zaman biliyor musun? 73.
Ben sana bir soru soracağım.
25 dakika. 25 dakika abi.
Diyelim ki bak oyunun tutmadı, tamam mı? Kopmalar yaşandı takımda. Ama ne olursa olsun iç saha baskısı belli olmaz. Bir tane atarsan tekrardan hareketlenebilir ki öyle oldu mesela skor bir noktada. Şey geldi yani, dengeye geldi en azından skor olarak. Birebir çarpışmaya döndü oyun. Yani birebir oyuncuların yetenekleriyle çözüm, pozisyon bulmaya başlıyorsun. Kimi alırsın sahaya? Yedeklere bak.
Yedeklere yok.
Birebir kaldı.
Kent.
Kent. Kent ya. Kent yani. Başka seçenek yok. Hemen atman lazım.
Hatta o oyunda Tadiç'ten bile önde yani.
Kent hiç girmedi. Hiç girmedi.
Hatta yani birebir çarpışmaya dönerse oyun, birebir çarpışmadan bahsediyorum bu. Fenerbahçe'nin oyunu varsa tabii ki Dušan Tadić en kritik oyunculardan bir tanesi. Ama iş birebir, birisi alsın topu gitsin, sıfıra insin, orta yapsın, oyuna döndüyse Kent Tadić'ten bile önde bir oyuncu.
Peki.
Kent Tadić'ten bile önde bir oyuncu böyle bir oyuna dönerse ve hiç oyuna bile girmemesi hiç fikir olmadığını gösterir.
Bak o kadar iyi bir yere geldin ki. Peki Trabzonspor ne yaptı abi? Trabzonspor 3 tane atmış. Maç 3-1. Hadi 61'de 3-1 oldu. Abdullah Avcı ne yaptı abi? 61'de penaltıyı yedi. 62'de Bakasetas ve Trezeguet attı. Belki takımın en yetenekli iki oyuncusu.
Tazeledi.
Tam 90 dakika hazır değillerdi ama hem tazeledi hem de topu tutabilecek, faul alabilecek, pozisyona girebilecek. Öyle böyle. İptal edilen golde Trezeguet var. İsmail'in ikinci sarıyı aldığı pozisyona Bakasetas var ki çok faul de aldı. Bunlar topu bilen oyuncular yani.
Tabii.
O tarz bir anda hemen yeteneğe güveneceksin. Bak gollerin arasını saydım sana. 47'de Nicolas Pepe atıyor. Fenerbahçe'nin ilk değişikliği 73, 26 dakika. Trabzonspor golü yiyor. 3-0'dan 3-1 oluyor. Yine ipler Trabzonspor'un elinde olmasına rağmen Trabzonspor 62'de Trezeguet Bakasetas oyuna sokuyor.
Hamle yapıyor.
Abdullah Avcı Fenerbahçe'nin listesinde olan bir hocaydı. İsmail Hoca göreve gelmeden galiba bir ya da iki hafta önce Abdullah Avcı ile Ali Koç görüştü. Çok uzun bir sunum da yapmış Abdullah Hoca. Daha sonra tercih edilmedi. Bu tarz büyük hocalar tercih edilmediği zaman kalitesini ekstradan göstermek ister. İnanılmaz hazırlanmış. Bir, Samet Oosterwolde ikilisini Onuachu'nun işleyebileceğini görmüş. Tamamen onu hani beklentiler doğrultusunda.
Edin Visca Samet hep etrafındaydı.
Ama hiç de şey olmadı abi.
Hep etrafında.
Hani her topu Onuachu'ya şişirelim hiç yapmadı. Sıkıştığında şişirdi abi. Topu aldı, mümkün olduğu kadar tutmaya çalıştı. Berat Mendy birebir vermedi zaten, Mendy özellikle çok başarılıydı. Berat da topu tutmayı ve hızlı top çıkarmayı bilen bir 6 numara, 6-8 arası bir oyuncu. Çabuk paslar, sıkıştı, geri dön, topu bir daha çevir. Ya Fenerbahçe'nin baskısını kırdı. Tabii ki Fred olmamasının burada ciddi bir faktörü var. Ama topu çevirdi abi. Baktı sıkıştı mı? Üretemiyor mu yerden? Tak onu açıyor. Herkes tereddüt etmeden Onuachu'nun yerine ezbere biliyor gibi oynadı.
Evet.
Yani topu geleceği oyuncu herkesin gözü bir Onuachu'da yani. Bir pasımızı yapalım, yapamayacaksam nerede bu adam? Öyle gelişi güzel dediler. Hakikaten hep vücuduna attılar. Bu da başarılıydı. Top tutma da başarılıydı.
Bence işte aynı odağın İsmail Hoca'da olması gerekirdi.
Evet abi bir plan var ya.
Benim eksiklerim var ama Fred yok, stoperlerim yok ama bak farklı planda ortaya koyabiliyorum. Farklı çözümler de üretebiliyorum diye çok çok yoğun bir şekilde kafa patlatması lazımdı. Bak tek pozisyon söyledim. Ki bak İsmail Hoca'nın yardımcılarının 7/24 işi bu. Ki İsmail Hoca hakikaten çalışkan bir insan. Kendisi de söylüyor eve gitmiyorum diye.
Bir tek pozisyon söyledim. Hatayspor'un ikinci golü. Samet'in baskıda hata yapacağı belli. Zayt'ın oyun kurulurken saklandığı belli. Bu oyuncuları Trabzonspor karşısında, Kurt Bey Hoca karşısında çıkartıyorsun tekrardan. Farklı bir çözüm üretmeden. Çok bile bile lades oldu. Eksiklikler önemli olabilir. 19-19 yapan oyun çıkmaz. Ama farklı fikir çıkabilirdi.
Ya burada bir tek ya %100 katılıyorum burada. Ben de öyle olması gerektiğini söylüyorum. Ama biraz da İsmail Hoca'nın yerine kendimi koyuyorum. Yani 19'da 19 yapmışsın. Bu oyuncularla bir yol yürümüşsün. 8'i 9'u duruyor. Yani oynadığın 19 maçın 16'sını falan sürklase etmişsin. Ya bir gerek yani yanlış izlenimden bir güvende oluşmuş olabilir. O hani oyuncuları değiştirirsem kırarım bu maçta aynı performansı alamayabilirim diye düşünmüş olabilir. Biraz daha işin içinde olmak karar almayı zorlaştırıyor diye hissediyorum ama belki de hani bu işin hayırlısı olur mu bilmiyorum ama daha sonraki derbiler için, daha sonraki büyük maçlar için de hani bu kadar oyuncu topluluğuna full aidiyet, yani oynamak zorundayım yani.
Öyledir bu muhakkak.
Diğer maçları aldı diye bu maçta da böyle oynamak zorundayımdan biraz hocayı çıkarabilir. Erken uyarı her zaman iyidir abi. Yani sonuçta Fenerbahçe'nin de abi 33 puan 30'unu almış bu takım yani. Sadece bir maç üstünden paniklemeye gerek yok. Fenerbahçe hala dediğim gibi 11 maçın 8'ini 9'unu domine edip almış bir takım. 33 puan 30'unu almış bir takım. Tamam yani lider koltuğunda da olmayı ver. Bir puan önemli değil yani. Sonuçta yarışın içinde hala çok güçlü bir şekilde varsın. Biraz kolay paniklendiğini hissediyorum. Hiç öyle bir şeye gerek yok. Fenerbahçe rahatlıkla çok daha özgüvenli, çok daha güçlü bir şekilde saha içinde sağlam durduğunu farkına varmalı bence biraz. Öyle düşünüyorum.
Tabii zaten o yüzden videoda öyle açtık yani. 19-19 yapan oyunun aynı şekilde devam etmemesi bu eksikliklerle normal.
Önemli değil, bir yerde bitecekti abi yani. Bu öyle bir şey değil, gerek yok.
Sadece farklı bir şey olabilir mi diye kafa patlatıyoruz burada.
Aynen öyle. Fenerbahçe'nin ben ya sadece işte sakatlıklara bir ekleme olmaması lazım. Yani mümkün olduğu kadar sağlıklı kalmak lazım. Çünkü o artık limite ulaştı.
Ve şu da ortaya çıktı.
Orada bir şey söyleyeceğim. Tek böyle şey eden o. Fazla sakatlık oluyor yani. Acaba neden kaynaklı? Biraz ona bakmak lazım ama onun dışında bir sorun görmüyorum ben. Olur böyle şeyler. Fenerbahçe hala çok güçlü saha içinde.
Ama devre arasında da hocanın belli konularda duygusallığı bırakıp yine Zayt konusu başta olmak üzere bu oyuna yakın orta saha alması lazım ekstra. Bu oyunu oynayacak orta saha.
Zayt serbest kalsaydı abi.
Ve yani X bir takıma gitseydi, Kulüp Brugge'den falan geçiyordu. X bir takıma gitseydi bugün Fenerbahçe yenilmeyecekti bence.
Başka bir 8 numara.
Bak dümdüz hiç kimseyi almasa, bak şey değil. Zayt'ın yerine biri olsun demiyorum. Zayt komple olmasa muhtemelen Crespo ile oynayacaktı ve daha eli ayağı düzgün bir oyunla çıkmış olacaktı. En kötü ihtimalle yani.
Evet. O yüzden devre arasında bu konuya çözüm bulacaktır Fenerbahçe diye düşünüyorum. Çünkü bak bu sezonun şifresi Fenerbahçe için neden daha iyisi olmasındı takım kurulurken. Mesela Enner Valencia kaç tane gol atmış? Neden daha iyisi olmasın Edin Dzeko?
Adam 30'a yakın gol atmış adam.
Neden daha iyisi olmasın Dušan Tadic? Neden daha iyisi olmasın Fred, Szymański? Neden daha iyisi olmasın Becao, Djiku? Ve her bölge neden daha iyisi olmasın diye düşündü. Bence benzer şey alternatif konusunda da devre arasında düşünüp neden daha iyi alternatifler orta saha alternatif olmasın diye bu oyuna yakışacak bir iki ekleme lazım.
Ben Ali Koç'u hırslı gördüm. Devre arası mutlaka hamle yapacaktır. Mutlaka. Ben bir ya da iki stoperin kesin geleceğini düşünüyorum.
Olabilir.
Ya bir <coughs> mutlaka BK yerine bir oyuncu, çünkü BK'nın sorunu yani bir de şöyle bir şey de oluyor.
Uzun süre girdi.
Yani 3 haftada dönebilir bilmem ne ama bu işin standardına baktığımızda 3 ay bile iyimser. 3 ay deniyor da 3 ay bile iyimser olabilir. Bir de 3 ay oynamamış ağır. Şimdi BK'nın kuvvetine kimse bir şey diyemez yani. Değmeye. Belki ligin en kuvvetli oyuncularından biri. Savunmacılığı, safkan savunmacılığı iyi. Kesinlikle iyi bir savunmacı ama ağır bir oyuncu. Ağır bir oyuncu sakatlıktan çıktıktan sonra hani bu form tutacak falan 3, yani diyelim 3 ayda döndü, idmanlara başladı. 2 hafta idman yaptı. Sahaya girdi. Bir 2-3 hafta daha vakit tanıman lazım. Bu etti sana 4 ay 4,5 ay. Zaten Kasım ayına girdi. Kasım, yani Mart başı dönüyor aslında full performansa. Bu riske girebilir misin bu kadar sıkı bir şampiyon? İskoçya Ligi'ne döndük zaten. Galatasaray Fenerbahçe dışında <clears throat> çok da fazla bir durum yok.
Tabii ikili yarış var.
İkili bir yarış var. Doğal olarak en az hata, böyle çok az hata yapman lazım. Bu sebeple de bence devre arasında bir hamle görmeme olasılığımız yok gibi bir şey. Yakında da kokusu çıkar diye düşünüyorum. Fenerbahçe'yi ağırlıklı olarak değerlendirdik. Bakalım neler olacak. Fenerbahçe'ye de Ludogorets deplasmanında başarılar diliyoruz. Bu hafta içi oynanacak. Muhtemelen de Fenerbahçe grup liderliğini garantileyecektir.
Umarız.
Kazanırsa. Gerçi Nordsjælland'da fazla yakın ama ne olursa olsun Nordsjælland'da bir avantajlı bir şekilde deplasmana gidebilecek skoru alacaktır diye düşünüyorum. Bu tarz denemeleri Ludogorets maçını görebilir miyiz? Son olarak onu sorayım. Hani iyi bir fırsat değil mi?
Mesela Yusuf'u göreceğiz. Yusuf'u göreceğiz mesela muhtemelen stoper. Çünkü Samet listede yok zaten. Yusuf'u görelim zaten. Ben bu arada Yusuf'un
Yusuf da burada Galatasaray altyapısından olduğunu biliyor muydun?
biliyorum.
Fenerbahçe çok iyi bir iş çıkarmış yani.
Çok iyi ve genç milli takımların da dikkat çeken stoperlerden bir tanesi.
Bu seviye bir oyuncuyu çekmek.
Canlı da izledim.
Özel bir oyuncu bu arada. Tabii ki şu an deneyim eksikliği var ama potansiyel olarak işte örnek Fenerbahçe'nin A takımından örnek verdiğim için söylüyorum. Bence Serdar'dan da Samet'ten de yüksek bir potansiyeli var Yusuf'un. Belki de onun için fırsat olabilir.
Bakalım. Ya işte Bartu da mesela Avrupa listesinde yok. Bence zaten garip olan o. Avrupa'nın daha kolay geçeceğini öngörüp ya bu adamları ligde oynatmıyorsan biraz daha Avrupa'da şans verebilecek gibi liste çıkarmak daha mantıklı olabilirdi. Samet'e de öyle yapılsa mesela şu an en azından Avrupa'da bu kadar ciddi stoper eksikliği yaşamayabilirdi Fenerbahçe. Ludogorets maçını da takip edeceğiz. Yusuf oynarsa daha bir iştahla takip edeceğiz diyelim.
Evet.
Şimdi de Galatasaray'a geçelim.